Merhaba sevgili matematik kaşifleri. Bugün size çarpma işlemini bir oyuna dönüştüren gizli ve süper eğlenceli bir yöntemi göstereceğim. Bu maceraya atılmaya hazır mısınız? O zaman başlayalım.
Biliyorum, büyük sayıları çarpmak bazen biraz göz korkutucu olabiliyor, değil mi? Ama hiç endişelenmeyin, bu gayet normal. Çünkü bugünkü yolculuğumuzun sonunda hepiniz birer çarpma kahramanı olacaksınız.
İşte karşınızda bizim sihirli haritamız, ızgara metodu. Bu metot en karmaşık görünen çarpma işlemlerini bile çözmemizi sağlayan gizli bir araç gibi. Haydi bu sihrin ne olduğunu birlikte çözelim.
Aslında sırrı çok basit. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Büyük sayıları alıyoruz ve onları onluk, birlik gibi daha küçük, daha sevimli parçalara ayırıyoruz. Mesela bakın, otuz dört sayısını nasıl ayırmışız? otuz yani üç onluk ve dört yani dört birlik olarak.
Maceramızda takip edeceğimiz sadece dört basit adım var. Birincisi sayıları ayırıyoruz, ikincisi ızgaramızı çiziyoruz, üç parçaları bir güzel çarpıyoruz ve son olarak dördüncü adımda bulduğumuz her şeyi topluyoruz. Gördünüz mü? Bu kadar basit.
O zaman haydi ilk adımımızı atalım ve ilk problemimizi beraberce çözelim. Maceramız otuz dört çarpı iki işlemiyle başlıyor. Ben çok heyecanlandım, ya siz?
Tamamdır. İlk işimiz ızgaramızı çizmek. Hani otuz dördü ayırmıştık ya, işte o otuz ve dördü ızgaranın üst kısmına yazıyoruz. Çarpanımız olan iki sayısını da yan tarafa yerleştiriyoruz. Bakın, sihirli haritamız yavaş yavaş şekilleniyor.
Ve şimdi en eğlenceli kısım, çarpma zamanı. Yandaki iki sayısını üstteki her bir sayıyla tek tek çarpacağız. Hadi yapalım. Önce iki kere otuz kaç eder? altmış. Harika. Şimdi de iki kere dört. Bu da sekiz eder. İşte bulduğumuz bu sonuçları ait oldukları kutucuklara yazıyoruz.
Geldik son adıma. Şimdi yapmamız gereken tek şey ızgaranın içindeki o iki sayıyı toplamak. Yani altmış artı sekiz eşittir altmış sekiz. İşte bu kadar. İlk işlemimizi başarıyla tamamladık.
Harikasınız. Gerçekten çok iyi gidiyorsunuz. Ee, ne dersiniz? Bir sonraki seviyeye geçmeye, biraz daha zorlu bir probleme meydan okumaya hazır mısınız?
O zaman ustalık seviyesine hoş geldiniz. Şimdi otuz yedi çarpı on beş işlemiyle becerilerimizi bir üst seviyeye çıkaracağız. Eminim bu mücadeleyi de birlikte kazanacağız.
Bu defa bir fark var. İki sayıyı da parçalarına ayıracağız. otuz yedi sayısı otuz ve yedi oluyor. on beş sayısı da on ve beş oluyor. Gördüğünüz gibi yöntemimiz her zaman aynı şekilde çalışıyor. Şimdi bu sayıları ızgaramıza yerleştirelim.
Haydi bakalım, ızgaramızı doldurmaya başlayalım. Tıpkı az önceki gibi parçaları birbiriyle çarpıyoruz. Önce on çarpı otuz eşittir üç yüz. Tamam, ilk kutu bitti. İkinci kutu on çarpı yedi eşittir yetmiş. Süper. Alt sıraya geçelim. beş çarpı otuz eşittir yüz elli ve son kutucuğumuz beş çarpı yedi eşittir otuz beş. Harika.
Ve işte büyük final. Izgaramızın içindeki bu dört sayının hepsini toplayıp o büyük sonuca ulaşacağız. Hazır mısınız? üç yüz artı yetmiş artı yüz elli artı otuz beş ve sonuç tamı tamına beş yüz elli beş. Muhteşem!
Şimdi asıl kahraman sensin. Artık bu sihirli yöntemi öğrendiğine göre çarpma kahramanı olma sırası sende.
Haydi hemen bir kalem ve bir kağıt kap. Şimdi bu iki problemi, yani on altı çarpı dokuz ve yirmi üç çarpı on üçü izgara metodunu kullanarak çözmeni istiyorum. İstersen tam burada duraklatıp işlemlerini rahatça yapabilirsin.
Hazır olduğunda devam edelim. Bakalım o kahramanca çalışmalarının sonuçları doğru mu? Cevaplar geliyor.
Ve işte cevaplar. on altı çarpı dokuz eşittir yüz kırk dört. Diğeri yirmi üç çarpı on üç ise iki yüz doksan dokuz. Nasıl gitti bakalım? Umarım sen de aynı sonuçları bulmuşsundur. Eğer takıldığın bir yer olduysa çözümlü ızgaralardan yardım alabilirsin.
Tebrikler sana, artık sen de bir çarpma ustasısın. İzgara metodu sayesinde en zor görünen sayıları bile kolayca çarpabiliyorsun. Kendinle ne kadar gurur duysan azdır.
Peki sence bir sonraki maceramızda hangi matematik konusunu keşfetmeliyiz? Öğrenmek istediğin başka sihirli yöntemler var mı? Unutma, her zaman merak etmeye ve öğrenmeye devam et. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kal.